Yumurtalık kanserinde e, evre bir, evre iki ve evre üç dediğimiz dönemlerde çok nadiren de evre dört hastalık olmasına rağmen cerrahi çok önemli bir yer tutar ve ameliyatı yapan cerrahın deneyimi çok önemlidir. Bununla ilgili olarak yapılmış çalışmalar vardır. Ameliyatı normal bir kadın doğum uzmanı yapmasıyla jinekolog onkolog dediğimiz kanser cerrahisi konusunda eğitimli bir hekimin yapması arasında hastalığın seyrinin çok anlamlı ölçüde değiştiğini gösteren çalışmalar mevcuttur. Çünkü yumurtalık kanseri cerrahisini mutlaka jinekolog onkolog dediğimiz bir hekimin yapması gerekir. Burada amaç karın içerisinde hiç tümör kalmayacak şekilde bir operasyon yapılmasıdır. Bu operasyon ne kadar başarılı olursa hastalığın daha sonraki seyri de o anlamda olumlu etkilenmektedir. Ancak evre dört dediğimiz bazı hastalarımızda cerrahiyi öncelikle düşünmeyebiliriz. Bu hastalarda öncelikle ilaç tedavisiyle, kemoterapiyle tedaviye başlayıp gelişmelere göre cerrahi planlayabiliriz.